Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere brokoli ve tavuk yapacağım fırında. Aslında buna brokolili tavuk graten de diyebilirsiniz. Hemen hazırlamaya başlıyorum. Ben yarım kilogram kadar brokolimi çiçeklerini ayırdım ve sap kısımlarını da soyup doğradım. Aslında sirkeli suda da biraz beklettim. Sonrasında yaklaşık 600 gram kadar tavuk göğsümü biraz iri şekilde doğradım ve geniş bir borcamın tabanına önce tavuklarımı yerleştiriyorum. Tavuklarımın üzerine bir miktar tuz ilave ediyorum. Bunu tuz yeme oranınıza göre tamamen size bırakıyorum. Ve ben her zaman baharatları pişirmeden önce kullanmayı seviyorum. Gördüğünüz gibi karabiberimi de ilave ettim. Bence tavuk göğsüne en çok yakışan baharat da zaten karabiber. Sonrasında biraz zeytinyağı ilave ettim ve hepsini bir güzel karıştırdım. Aynı işlemi brokolilerim için de yapıyorum. Brokolilerimi doğruyorum ve üzerine biraz tuz ilave ediyorum ve yine aynı ölçüde karabiber. Yine geniş bir borcam kabının içerisine aldım. Tabii olmazsa olmazım zeytinyağı her zaman elimin altındadır mutfakta. Onları da bir güzel harmanlıyorum. Bütün lezzetler birbirine geçsin istiyorum çünkü. Tavuk göğüslerimin üzerine brokolilerimi yavaş yavaş yerleştiriyorum. Aynı hizada olacak şekilde. Çok üst üste gelirse pişme süresi biraz uzuyor. Görsel olarak da ben çok sevmiyorum. O yüzden hepsini tane tane yerleştiriyorum. Şimdi sosunu hazırlamaya başlıyorum. Ayrı bir tavada 70 gram kadar tereyağını kızdırıyorum. Ve içerisine yine aynı ölçüde 70 gram ya da 3 çorba kaşığı gibi düşünün. Un ilave ediyorum. İkisini bir güzel karıştırıyorum ve pişiriyorum. Oldukça pişiriyorum ki böyle un tadını ben çünkü yemekte sevmiyorum. Sonrasında iyice kavrulan unumun üzerine 700 mililitre kadar yaklaşık 4 su bardağı suyu ilave ediyorum ve sürekli karıştırarak pişiriyorum ve harika bir beşamel sos elde ediyoruz. Ben bir çay kaşığı ölçüsünde tuz kullandım ama yine tuz oranını size bırakıyorum, damak zevkinize bırakıyorum. Az önce yerleştirdiğim brokoli ve tavuklarımın üzerine bu enfes sosu şu anda boşaltıyorum. Üzerine yağlı kağıt kapatacağım ama gördüğünüz gibi ben yağlı kağıt daha güzel dursun diye, daha çok sarsın diye kabımı biraz önce karıştırıyorum. Sonrasında da bir alüminyum folyo üstüne geçiriyorum streç bir şekilde ve 35 dakika 175 derece fırında pişiriyorum. Gördüğünüz gibi enfes bir yemek oldu. Üzerine isterseniz tulum peyniri, isterseniz cheddar ya da kaşar peyniri kullanabilirsiniz.
Yine fırına verelim. Peynirleri eriyinceye kadar yaklaşık 10 dakika kadar sürüyor. Harika oldu. Hepinize de afiyet olsun. Daha fazla tarif için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.